Mutlu haftalar. Evet, bugünün kişilik kartı mahkeme, ruh kartı imparatoriçe. Peki ne der? Yarın Koç burcuna giriyoruz malumunuz. Zaten Venüs de Koç'a girdi. Burada İmparatoriçe bize Venüs'ü anlatıyor. Demek ki Marsiyen bir etkiye sahip olan Koç burcu Venüs'le birleşince kafamızda belki de eril ve dişille alakalı, yani eril enerjiyle ve dişil enerjiyle alakalı bir şeylerin oturtulması gerektiği konusu bu hafta başı gündemimizde olabilir. Gökyüzüyle biraz birleştirerek anlatmak istiyorum bu haftaki yorumu. Hatta bol miktarda olacak sanırım. Mahkeme kartı bir Plüto yansımasıdır. Yani hayatımızda inşa ettiğimiz ama tabii ki bir şeyi inşa etmeden önce de yıktığımız ve yerine koyduğumuz konuların üzerinde bizi biraz didikler. Didiklemez, aslında uyandırır, uyanışa geçirir. Burada gördüğünüz gibi bir sur var ve bu üfleniyor. Suru üfleyen meleğimiz bize bir şeylere karşı, bizleri bir şeylere karşı artık uyanmamız gerektiği konusunda silkeliyor diyebilirim. Şimdi işin içinde İmparatoriçe de var ise eğer, her şey aslında gayet güzel yolunda gidebilir. Yeter ki dişil enerjiye öncelik verilsin. Yeter ki içinizdeki dişil enerjiyi görün. Bu bir eril de olsanız içinizdeki dişil enerji, yani sevgi, yaratmak, bir şeyi imajine ederek sonuca ulaştırabilmek, sanatsal diye söylenir ama aslında içinizden ve ruhunuzdan geçen şeyleri imajinasyon yöntemiyle o yaratabilmek, oldurabilmek konusudur burada mevzu. Mahkemeye çıktık. Artık hesabımız kesildi. Neyi yapıp neyi yapamayacağımızı biliyoruz ve artık kavramışız. Ve sonuç ne çıkmış? Sen çok şeyi başarabilirsin diyor kartlarımız bugünün muhteşem enerjisiyle. Peki destek kartlarımızı alalım, hafta içinde neler olacak? Çok güzel. Aşk geliyor, aşk geliyor, aşk geliyor. <laughs> Ay bayıldım.
Evet. Herkesin aklında, fikrinde, zikrinde mutlu bir yuva var. Bu sadece aile ortamı olarak da düşünmeyebilirsiniz. İş ortamınızın mutluluk içerisinde sürmesini talep ediyor olabilirsiniz sistemden. Aile ortamınızın tabii aynı şekilde sürmesini ve mutluluk ve doyum içinde olmasını diliyor olabilirsiniz ki zaten sistem bunu size kat ve kat altın çanağın içinde sunuyor. <laughs> Evet, haftaya güzel, mutlu başlıyoruz. İçiniz kıpır kıpır, sevgi dolu bir enerjiyle başlıyorsunuz arkadaşlar. Ben şahsen öyle başladım. Çok farklı, çok güzel, böyle içimde bir yaşam sevinci vardı. Muhtemelen yarının ekinoks olması beni çok etkiliyor. İşte güneşin koça geçiyor olması ayrı bir enerji veriyor. Artık yeni astrolojik takvime geçiyor olmamız bambaşka yeniliklere belki de beni hazırlıyor ki eminim aynı enerji sizde de mevcuttur. Hafta ortasına doğru aşkın, sevginin, doyumun o kadar farkındalığına varacaksınız ki içinizden resmen dışarıya taşıyacak bu duygu ve bu güzellik ve tabii ki bu size bereketi de kat ve kat getirecek. Gözlemleniyorsunuz. Seni görüyorum, seni görebiliyorum, seni kalbimde hissediyorum diyor bu kart. Peki hafta sonuna doğru ne olur? Biraz ufak tefek belki minik minik tatlı tatlı çekişmeler yaşanabilir. Evin küçük oğlundan, ailenin küçük yaramazından, dışarıdan herhangi bir ya ruhu genç ya da kendi genç birisinden bir ufak böyle gerginlik haberi gelebilir. Ama zaten bu haftaya böyle başladı isek eğer bunu sevgiyle çözebileceğinizin mesajını veriyor aslında günün enerjisi. O zaman bu haftamız çok güzel olsun. Venüs Koç'a geçti, Koç'tan Boğa'ya geçti, yerine gitti, yerine geçti. Güneş Koç'a geçiyor yarın itibariyle. Enerjimiz güzel olsun. Enerjimizi sonuca odaklı kullanabilelim. Aşk olsun, meşk olsun, bereket olsun, bolluk olsun ve musmutlu aileler bir arada sağlıkla olsun diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Mutlu haftalar.